Rüyada berber görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Berber görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada berber görmek. Rüyada berber görmek, önemli bir makamın halkla ilişkilerine bakan bir hizmetliye, berberde tıraş olmak sevinç ve sürura delalet eder. Ayrıca bakınız, tıraş olmak. Büyük uğraşlar sonucu, başarı ve şans sizinle olacak. Berberde tıraş olmak zorlukla. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.